Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içerisinde süt ve yoğurt kullanmadan böyle pamuk gibi yumuşacık poğaçalar hazırlayacağız. İlk olarak hamurumu yoğuruyorum. Şöyle bir paket instant maya kullanıyoruz. 1,5 yemek kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Üzerinde sarısını kullanacağız. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ ve 1,5 su bardağı da ılık su kullanıyorum. Gerçekten böyle yumuşacık pamuk gibi bir poğaça oluyor. İlk olarak böyle karıştırdım. Daha sonra içerisine yavaş yavaş unumu ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Kanalımda birçok açma, poğaça, yemek tarifleri, börek ne ararsanız rahatlıkla bulabileceğiniz 800'ün üzerinde tarifim mevcut. İsterseniz hepsine bir göz atabilirsiniz. Hamurumu yoğuruyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullanıyoruz. Kıvamını yine sizinle paylaşacağım. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ununuzu ekleyerek hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Hamurum hazır. Şimdi üzerini kapatacağım. Bir poşet geçiriyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanma süreniz oda ısısına göre değişebilir. Ortalama 1-1,5 saatte mayalanacaktır. Şöyle bakın. Gayet güzel kabardı. Piştikten sonra da yumuşacık oluyor. Ben içerisini boş hazırladım. Ama siz isterseniz, seviyorsanız peynirli, patatesli, kıymalı harçlarda kullanabilirsiniz. Fırın tepsimin tabanını yağlı kağıt yerleştirdim. Evinizde yağlı kağıt yoksa direkt yağlayarak da kullanabilirsiniz tepsinizi. Tek farkı sadece tepsinizi temizleme aşamasında olur. Onun dışında herhangi bir değişiklik olmaz. Tamamını böyle mandalina büyüklüğünde bezeler alarak hazırlıyorum. Şöyle son bir bezem kaldı. Onu da yavaşça nasıl yaptığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen hazırlıyorum. Daha sonra üzerine böyle temiz bir örtüyle kapatıp 15 dakika tepside mayalandırıyorum. Tepside mayalandıktan sonra da üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarını sürüyorum. Böyle bastırmadan üzerinden hafif böyle yumuşak yumuşak fırçayla yumurta sarılarını üzerine sürüyoruz. Susam serpiyorum ve önceden ısıttığım 180 derece fırında pişiriyorum. Şöyle bakın göstereyim. Puf puf yumuşacık oldu. Eğer kanalıma abone değilseniz ve videomu izliyorsanız abone olup beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Böyle bakın yumuşacık. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Zilinizi açmayı unutmayın.